Ya Allah Allah. Necmi abi kafayı mı yedin anlamıyorum abi. Ya gitsene şu tuvaletten. Tuvalette de rahat bırakmıyor. Ne istiyorsun yine?
Bir şey yok lan. Hani bu bizim Burak vardı ya. İki hafta daha kalacakmış. Sen patronun yanına git de de.
Tamam Necmi abi sen kafana takma, zaten yakında ölürsün.
Tamam lan, çabuk ol. Kokutmuşsun zaten burayı. Öf.
Çıksana şuradan Necmi abi. Lan Burak'ı bir de sen ara bakalım. Ya Necmi abi sırf masrafsın ya. Ya daha demin sen aradın ya. Bir de ben niye arayayım? Sana söyleyeceğin şey bana söyleyeceğin şey. Lan Burak iki hafta ne lan? Gel lan şuraya. Ya oğlum sana ne lan? Allah Allah, istediğim kadar kalırım. Çalışan benim, evden benim. Şimdi git patronuma söyle, tamam mı? Lan neyse. Hadi görüşürüz. Ben burada havuza girip rahatlayacağım. Ha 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 ha. Necmi abi ben bu Burak'ı döverim.
Tamam sen işine bak. Hadi git dede.
Tamam gideyim. Bak ya nerede kaldı lan bu otobüsçü? Kel. Nerede kaldı biliyor musun? Lan sen kimsin de bana kel diyorsun? Jibidi. Ne vuruyorsun ya? Jibidi. Lan oğlum ben senin kalıbına tüküreyim lan. Lan oğlum koca adamsın. Bebek gibi konuşma lan. Adam akıllı konuş. Vay lan buranın işlerine bak. Siz kimsiniz? <laughs> Lan oğlum adam ölüyor. Kendine geldi mi acaba? İyi misin? Şş, lan patron.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın be. Benim hayatımı kurtardın. Senin için ne yapabilirim? Lütfen bana söyle.
Ee, benim için... Buldum. Bize tatil ver. Üç sabah iki gece. Üç sabah iki gece mi?